Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berquee. Arkadaşlar Ben ten'in bir önceki bölümünde Kraliçe Arı'yı yenmiştik ama en son elimizden kaçmıştı ve güzel karakterler bulmuştuk. Şimdi bulduğumuz karakterleri biraz level'larını yükseltelim. Su tankını çok sevmiştik. Su tankının level'ını yükseltelim. Mavi su tankı harika bir karakterimiz. Yükseltelim. Devam. Büyük babanın karavanını en son bizi burada kaçırmışlardı ya manyaklar. Aa, adamların oradan kamera getirmişiz. Kamera yoktu sanki. Nereye varmış? Bak en son buraya gelmiştik. Kurdalığa gitmiştik. Sonra kovana gitmiştik. Şimdi de kanyona gidelim bakalım. Devam.
I've never seen a storm this bad.
Aa, böyle bir fırtına hiç görmedim diyor.
Something's not right about this. It appeared too sudden.
Burada, bu işte bir terslik olmalı diyor.
It's way too strong to be natural.
Büyük baba Max, terslik ne acaba?
Grandpa! Ben!
Büyük baba ben buraya bakın diyor.
I think I see somebody over that way.
Bir şey görüyorum orada diyor.
Come on, kids. They might need our help.
Hadi çocuklar bakalım diyor. Hii, robotlar arkadaşlar, bu robotlardaki.
Our successful return to this world has been followed by an equally successful start to our new terraforming initiative.
Bizim amacımız bu dünyayı yok etmek diyor.
I would be ecstatic about this turn of events if I felt emotions, which I do not.
Burada yaşamak için yer arıyorlarmış arkadaşlar. Robotlar istila ediyor burayı.
So much for investigating what they're up to. Gotta love villains who monologue.
Kahramanlık vakti diyor. Onlara gününü göstermeliyiz. Dört kolun gücünü göstereceğiz.
We should feel shame at revealing our plans in such a stereotypical manner and concern for the approaching alien.
Bu ne diyor? Bunu incelememiz lazım diyor robotlar. Bir tehlike mi bizim için, tehlike mi? Tabii ki de tehlike.
If we felt shame or fear,
Dört kolu bir görün de nasıl dayak yiyeceğinizi anlayın.
Which we do not.
Come on, Grandpa!
Hadi büyük baba dedi.
No, the storm is too dangerous.
Te- fırtına çok tehlikeli. Dikkat et. Arabaya dönmemiz lazım dedi.
Ben can handle this.
Arabaya dönecekler onlar galiba. Biz de dövüşeceğiz. İşte bu kadar dostum. Hepinizin canını ciğerini okuyacağım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Like ve abone olmak benim için çok önemli. Bunlar ne lan? Robotlar geldi. Oğlum nasıl minik minik robotları koymuşsunuz. Dört kol minik robotlar dört kolu yenebilir mi sizce? Ben sizin hepinizi döverim. Arkadaşlar bu robotların <gasps> yeni uzaylı bulduk. Hangi uzaylı?
Hold your noses!
Oğlum ne oluyor bir dakika. Oyun Pulkanat'mış bu. Pulkanat yeşil değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
I've blown
Haha! Zehirli gaz bırakıyor. Harika.
Active. I've blown a fuse.
Pulkanat da çok... Oo, nasıl vuruyor? Şuna bakın. Pulkanat benim hatırladığım en son kusuyordu böyle. Yapıyordu. İğrenç kusuyordu, herkesi bayıltıyordu.
I've blown
Bir tane de yüzen çeneli vardı galiba. Başka Ben ten karakterleri var mı eskilerden? Hatırlamıyorum pek. Bilenler varsa yorumlara yazabilir mi? Hop, böyle devam edelim. Ayrıca arkadaşlar en çok hangi karakteri onunla oynayabilirim yorumlara yazarsınız. Buradan devam edelim. En son Alev Topu demiştiniz, ona bayağı bir oynamıştık. Ne attın lan kafama? Haha, hepinizi zehirleyeceğim. Dö- döner tekme atıyor. Bruce Lee tekmesi. Tak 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 tak. Oo, bu güçlü biraz. İ- iri kıyım çıktı. Oğlum dört kola ihtiyacımız var burada. Ama şu an sadece bu karakteri oynattırıyor. Savaştayken galiba karakter değiştiremiyoruz çok fazla.
Haha, hepinizi zehirleyeceğim. Gel buraya. Senin gibi lanet olası robot bozuntusu. Bir zomboza, bir robotlar, bir arılar. Bitmediniz oğlum, bir örümcekler. Bir dört kola geçelim ya.
Beat down.
O fırtına da çok kuvvetli gibi.
We have liftoff!
Hoppa, uçmamız lazım. Aa, sumo kartı ver bakalım.
You can never have too many of these.
Hoppa, bir daha uçalım. Oha, dağın tepesine kadar uçtuk. Yuh, şuna bak. Burada ne ölmüş böyle bunlar? Neyin iskeleti bunlar ki? Hoppa, işte bu. Göklerden gelen saldırı. Oğlum ellerinin elinde ne var senin? Lütfen onu bırakır mısın? Hayır. Yıldırım saldırısı attı. Oha, havayı kontrol edebiliyor musunuz siz?
Ow.
Ha, au diyor. Oğlum sizi var ya çok fena döverim ha.
Impact. Unit destroyed.
Biraz zor ölüyorlar bunlar. Bunlar tam dört kola göre.
Zap.
Daha ölmedin mi? Kafana zıplarsam ölürsün belki. Bence bir dört kolama vakti geldi.
Four fists, no waiting.
Oradan da gidiş var da oradan belki aşağı uçabiliriz. Çünkü çok fırtına ve rüzgarlı. Gel bakalım. Seni bir aşağı atacağım. <laughs> Seni de aşağı atalım. Büyükleri aşağı attıktan sonra küçüklerden iki yumrukla ölüyorlar. Şuna bakın. Dört kolum var ya. Dört kolsuz dönmesi için hiçbir şey osursa ölürsünüz yani. Komik olmaz mıydı arkadaşlar, düşünsenize. Şuradan ne yükseltelim. Yükseltmeyi mi yükseltsek? Düşmanları pata Düşmanları bitirici darbeyle öldürdükten sonra acı biberle patates kızartmasına düşürür. Ho, bakalım neymiş. Çok merak ettim. Hop, ben dört kolu çok seviyordum ya.
Combat ability.
Özel yeteneği kullanalım. İşte depreme hazır olun. <laughs> Yapma yapma diyorlar. Evet. Uuu, robotları kayanın altında ezdik. Şuna bakın, az önce ölmüyorlardı. Dört kol bir kayanın altına attı. Hepsi yapma yapma demeye başladı ya. Bir kişi on kişi de alıyorsunuz ama bu. Ben size diyor muyum yapmayın diye. Seni bir aşağı fırlatayım. Seni de bir fırlatayım. Oğlum elimin tersiyle bir koyacağım.
Attacking.
Nasıl dövüyor ya, şuna bak. Arkamdan çekil lan.
This might sting a Zap.
Aşağı attım birini. Oğlum öl artık. Öl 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 öl. Ağacı da kırarım. Sonunda öldü ya. Bu ne böyle, ölmeyip ölmeyip durdu. Ho! Tam da istediğim gibi. Ben adamlar öldü sandım. Meğerse kutular kırılmış. Kafalarına zıplarım. Oha.
Attacking.
Oğlum seni bir şuraya fırlatayım, bir de aşağı buradan. Ha, duvara çarptırıp aşağı attık. Aşağı düşmemeliyiz. Dikkat edelim biraz da. İşte aşağı düşersek biz de ölürüz neticesinde. Ama pul kanatla direkt yukarı çıkabiliriz. Belki uçuyordur. Neticesinde kanatlı. <gasps> Neredeyim? Aşağı düştüm sandım lan, çok korktum. Oyun gidecek sandım. Güncelleme olma vakti geldi ya. Güncelleme özel yetenek almıştık.
Attacking.
Sana bir yumruk.
Wait for it.
Aa, güncellemenin özel yeteneğine hiç bakmadık. Bekle bakalım bir. Oo, ultra plazma saldırısı, buna bakmıştık. <laughs>
No way.
Bize yumruk mu atacaksın lan? Ha. İşte bu kadar. Güncellemeyi de güçlendirdikten sonra güçlendi. Güzel oldu. Git diyor da buradan gideceğiz o zaman. Hop. Bir alev topunu alalım ama sönmesin, dikkat edelim.
Let's heat things up a little.
Çok rüzgarlı ya, bu ne? Baksanıza oyun kendini böyle yavaşça ittiriyor gibi sanki.
Moving on.
Anlamadım.
Check. I'm gonna go fireball this on you.
Çok kalabalık. Havadan alev toplarını göndermemiz lazım. Ben bir alev topu saldırısı atacağım. <laughs> Hepinizi yakacağım. Robot kızartması yaptım hepsinden arkadaşlar.
You're fired!
Oo. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımdan özel beğeni istiyorum lütfen. Beğenme tuşunu kırmayı unutmayın. Aa, paramız kalmadı dostum, hiçbir şey alamayacağız. Devam edelim. Ve koşarak geliyor bak. Dayak yemeye koşarak gelen kaç kişi gördünüz ya? Oğlum ben sizin babanızım. Böyle geberin lan. Geber lan geber.
Aşağı aşağı uç, aşağı uç. Aşağı uç, aşağı uç, aşağı uç. Oo.
Zap detected.
Artık ölür müsün lütfen? Öldü. Şimdi hangi karakterin özelliklerini kullanmadık? Galiba Pulkanat'ın. Pulkanat'ın yine bakalım bir.
Later, or sooner. No! Apparently, I don't stink at navigating.
Aa, süzülebiliyor. Deneyelim. Pulkanat'ın özellikleri ne acaba? Oo, koku bombası bıraktık. Hepsi nasıl öldü?
Stunk!
Hepsi iğrenç kokudan bayıldı. İşte bu adamın iğrenç bir adamız.
Beat down.
Onları dövmenin vakti geldi dört kol. Kesinlikle dört kol.
Arm pivot.
Dünyayı istila eden uzaylılara karşı dört kolun gücünü hepiniz göreceksiniz.
Attacking.
Oğlum seni aşağı atacağım. Seni de aşağı atacağım. Orası aşağı değilmiş maalesef.
Activating I've blown a fuse.
Sen bir gel bakayım. Güm. Oğlum robotlar patladı, ne oluyor? Bir git lan. Aşağı attık galiba ha, yanlışlıkla. Bak. <gasps> Aşağı düşüyordum. Beni nasıl sinirlendirdin? Sen de aşağı. Sen kimsin ya? Bir yumrukta ölüyorsun, bir de gelmişsin dört kola şey yapıyorsun. Elmas kafa elması. Bütün uzaylıları kullanmamız lazım arkadaşlar.
Ring to it.
Elmas kafada vurdukça can yenileme yeteneğini açmıştık en son. Aa, düşüyordum. Aa! Çok korkunç. Aşağı düşersek direkt ölürüz.
Let's rock.
Baksanız arkadaşlar, vurdukça canım nasıl doluyor. Oğlum bu robot intihar robotu gibi bir şeyler yaptı.
Attacking.
Özel yeteneğimi kullanacağım ya. Bıktım ya. Bıktım lan.
You're not so tough.
Zap.
Ha!
Unit destroyed.
Ağacı dövme, adamları döv. Döv. Bir, bir sana, bir sana. Bir sana.
Attacking. Detected.
Aşağı düştü lan yanlışlıkla. Elmas kafa ne yaptım? Bir yumruk attım, adam aşağı uçurdum manyak. Devam devam devam.
Must be headed the right way.
Buradan. Aa! Hepinizi bir kafes alayım. Elmas kafesi. Ve geber. Ya geldi kafama patladı, manyağa bak. Deli. Bir daha kafama patlama lütfen. Ama bunlar robot. Bunların ana başkanı dövmeden, büyük robotu dövmeden.
Oğlum ne oldu? Bir... Oğlum patlama artık yeter. Aha robot kendi kendine aşağı düştü, salağa bak. Şu yemeği almamız lazım. Sen nasıl bizi... Onu da aşağı gönderdik. Manyak. Aşağı düşüyordum. Oğlum rüzgar aşağı ettiriyor. Çok dikkatli olmalıyız burada arkadaşlar.
So keep going, I guess.
En son hangi karakter? Pul kanatı güçlendirelim. Hiç yazık, hiçbir şey yok.
Stinkier already.
Uzaylı yeteneği daha fazla artık zehir bırakacak. İyi, güzel.
Taunt subroutine activated.
Oh. Ben buralarda alev topunu seviyorum da başka karakter değiştiremiyorum. Şu an omnitrix bozuldu.
Attacking.
Oğlum biraz zorlayacak burası bizi.
Get out of here!
Oo, elmas şeylerini gördünüz mü? Nasıl attım? Onlara elmas fırlatıyorum.
Get out of here!
Destroyed.
Hepsini yere düşenlerin kafasına atla. Onlara var ya gerçek acıyı tattıracağım. Aşağı aşağı.
Detected.
Oho, işte bu. Güncelleme.
How about an upgrade?
Ya vahşi asma mı olsak? Vahşi asmanın yeteneğini hiç hatırlamadım. Unuttum sanki. Vahşi asma geliyor. Neydi yeteneği? Oho, bir sürü yumruk atıyordu, hatırladım şimdi. Oo, bir de sapan gibi yere yapıştı. Dört kol.
Armed and dangerous.
Bu bölüm de bitti arkadaşlar. Şimdi büyük uzaylıyla yüzleşeceğimiz muhtemelen son bölümü arkadaşlar. Son bölümün gelmesini istiyorsanız tam tamına yirmi like istiyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde ve son bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.